Finans Cafe tüm hızıyla sürüyor. İş dünyasından iki değerli konuğum var. Müşteri memnuniyetini konuşacağız ama tüketiciye tasarruf et, daha fazla tasarruf et denilmekte. Bu süreçte aslında müşteri memnuniyetleri nasıl etkilenmekte? Buna bakacağız. Geçmiş yıllardan edinilen tecrübeleri de soracağız. Tüketim kısılacak, müşteri memnuniyeti nasıl etkilenecek? İşte bu sorulara yanıt vermek üzere iki değerli konuğum var. KalDer Yönetim Kurulu Başkanı Hamdi Doğan, hoş geldiniz. Opet Genel Müdürü Cüneyt Ağca, siz de hoş geldiniz Cüneyt Bey. Evet, söylediğimiz gibi aslında şöyle bir gerçek var. Biz ikinci çeyreğin rakamlarını, memnuniyet endeksini konuşmak üzere buluştuk ama takvimler 8 Ekim'i gösterirken dün önemli bir açıklama geldi. Yol haritası dediğimizde önemli revizeler çıktı karşımıza. Bu noktada da tüketimin kısılması yönünde önemli hamleler var. İşte kredi kartına ürün bazlı taksit sayısını sınırlama gibi ki akaryakıtta daha öncesinde bu yapılmıştı. Başbakan Yardımcısı da bunun altını çizdi. Gıda ve akaryakıtta bu yok değil mi?
Evet. Bizim sektörümüzde taksit yok kredi kartının.
Peki yine de tüketim kısılacak, müşteri memnuniyeti nasıl etkilenecek dediğimizde hani tecrübeler neyi gösteriyor? Nasıl etkileniyor tasarruf yıllarında? Bunu Hamdi Bey'den bir alalım. Sonrasında akaryakıtta memnuniyet dediğimizde 5 lira sınırı geçirmişken <laughs> müşteri ne kadar memnun onu konuşalım.
Evet. Şimdi genel olarak Türkiye'nin önceden beri süregelen konularından bir tanesidir. Tasarruf açığı olan bir ülke Türkiye. Tasarruf etme kabiliyetimiz zayıf. Tabii bu milli gelirle, büyümeyle orantılı gelişecek olan bir husus. Dolayısıyla çok olumlu bir etkisi olacağını düşünmemek lazım. Zaten bizim yaptığımız endekslerde de geçen yıla göre biraz gerileme var. Hatırlayacaksınız, geçen yıl Amerika'nın üzerine çıkan tüketici memnuniyeti endeksleri vardı. Şimdi 0,3 puan gerisine düşmüş vaziyette. Dolayısıyla tüketici esasen tasarrufa yöneldiği zaman, tasarrufu kıstığınız zaman harcama yetkisini, pardon tasarrufu sınırladığınız zaman harcama yetkisini de elinden almış oluyorsunuz. Dolayısıyla bir memnuniyet ortamından söz etmek imkansız hale gelir. Bu yansıyor elbette ki. Daha az tüketmeye, daha az harcama yapmaya iteliyor insanları. İşte onun için kredi kartlarında vesairede gördüğümüz olaylar, memnuniyetsizlik oranlarında belki artışlar olacak. Onu önümüzdeki dönemlerde göreceğiz. Bunların yansıması olumsuz olacaktır diye düşünüyorum ben.
Evet.
Şimdi şöyle bir baktığımızda aslında biraz önce söylediğim gibi hani espriyle girdik işe ama net bir şekilde bunu hepimiz yaşadık.
Evet.
5 lira gibi psikolojik bir sınırı benzinde geçtik. Diğer yandan dolar kuru dediğimizde 2 lira gibi psikolojik bir sınırı geçtik. Müşteri bugün nasıl memnun edilir dediğimizde akaryakıt sektöründe çok bilinmeyen bir denklemi çözme durumunu bırakıyor size.
Evet. Evet.
Böyle olunca hani şimdi daha da tasarruf denilirken biraz daha morallerin düşebileceğini söylüyor Hamdi Bey. Siz ne dersiniz? Nasıl bir yansıması var? Bugün ne yaşanıyor?
Şimdi aslında dediğiniz gibi 5 lira psikolojik bir sınır. Aynı dolardaki 2 lira olduğu gibi. Nitekim bugün işte benzinin fiyatı 4.80 civarında, biraz da altına indi ama gene yüksek. Dolayısıyla yüksek fiyatlı bir üründen bahsediyoruz. Üstelik de tüketicinin görmediği, ellemediği bir üründen bahsediyoruz. Dolayısıyla hakikaten memnun etmek son derece zor. Nitekim sektör karşılaştırmalarında da gördüğümüz gibi akaryakıt sektöründe diğer sektörlere göre müşteri memnuniyeti puanları genelde daha düşük. Dolayısıyla zaten zor bir süreç. Bunu yaparken tabii ki ürün ve hizmet kalitesiyle müşteriyi memnun etmeye çalışıyoruz. Tasarruf konusu konuşulduğunda da tabii ki tasarruf sonuçta tüketimin daha az yapılması anlamına geliyor doğal olarak. Ama tasarruflu ürünler müşteri tercih edebilir. Orada da alternatifler sunarak o anlamda da müşteriye yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Evet, fiyat indirimleri gibi bir şey. Hani burada kampanyalar ne kadar etkili olabilir? Çünkü akaryakıttan bahsediyoruz.
Evet, evet. Şimdi akaryakıtta zaten biliyorsunuz promosyon yasağı var.
Evet.
Sadece yakıt olarak <clears throat> affedersiniz yapılabiliyor. Banka kampanyaları yapılabiliyor. Bankalar işte belli miktarda alışveriş yaptığınızda ve indirim yapabiliyor. Şimdi bunlarla ilgili de bir kısıtlama olursa tabii orada da biraz gerileme olabilir. Ama fiyatla ilgili de fiyatın oluşturan unsurları biliyorsunuz. İşte ürün fiyatı ki uluslararası fiyat mecburen oluyor ithalat yapıldığı için. Kur etkili, vergi var, marjlar var. Bunlar çok fazla da değişmiyor. Belki enflasyon düzeltmeleri olabiliyor ama uluslararası fiyatta bir değişiklik olduğu zaman, kurda değişikliği olduğu zaman ister istemez fiyatı da yansıyor. Ama dediğim gibi yani sonuçta yüksek fiyatlı bir üründen bahsediyoruz. Çok kolay bir şey değil müşteriyi memnun etmek.
Evet. Peki tek seferde ödeniyor ürünün ömrü açısından. Çünkü araç hareket ettiği andan itibaren o yakıt yakılmaya başlanıyor.
Evet.
Böyle olunca da kredi kartında taksit yok.
Evet.
Peki ne kadar kredi kartıyla ne kadar nakitle satın alınıyor akaryakıt? Bunun bir verisi var mıdır?
Evet, genelde %50'den fazlası kredi kartıyla diyebilirim ki bu büyük şehirlerde daha da artıyor kredi kartıyla alışveriş oranı. İşte şehirler arasında ya da küçük yerlerde biraz daha düşüyor. Dolayısıyla müşteri tabii dediğim gibi yani pahalı bir ürün aldığı için esasen kredi kartını tercih ediyor ama tek sefer taksitlendirme imkanı yok. Ne oluyor? İşte daha önce daha yüksek miktarda alırken bu sefer biraz daha az miktarda alıp hani daha sık almak durumunda kalabiliyor. Bizim sektörün öyle bir özelliği var.
Evet. Hamdi Bey biraz önce dedi ki tasarruf yıllarında müşteriyi memnun etmek zordur. Peki burada mesela sizin tecrübeleriniz neyi söyletiyor? Promosyonlar, indirimler mi devreye girer böyle dönemlerde? Müşteriyi memnun etmek için hani kalite mi, servis mi, fiyat mı, hangisi daha etkilidir?
Bence temel unsurun hizmet ve ürün kalitesinin arttırılmasında tüketicinin karşısına bu biçimde çıkmanın doğru olacağını düşünüyorum. Bu sürdürülebilir bir başarıyı getirebilir diye bakıyoruz. Şimdi Sayın Opet yetkilisi ifade edecektir. Bizim tüketici müşteri memnuniyeti anketlerimizde 8 yıldır birinci oluyor Opet. Bu ayrıcalığı yaratan, bu farklılığı yaratan nedir diye sorguladığımız zaman değişmeyen ürün ve hizmet kalitesi, yenilikçi yaklaşımlar olarak tanımlayabiliriz. Böylece müşterinin aidiyet duygusunun gelişmesine katkıda bulunmak lazım. Çeşitli dönemlerde, çeşitli etkilerle zaten müşteriler ortalama %10 ile 30 arasında değişirler. Yeni müşteri kazanmanın güçlüğü bir başka konudur. Onun için eldeki müşteriyi iyi tutabilmek lazım. Bu dönemde bu daha çok önem kazanıyor. Bunu da ancak kaliteyle sağlayabilirsiniz. Fiyatlar elbette ki çok önemli unsur ama bazı kritik sektörler var işte bunda fazla oynayamazsınız. Yani o zaman kaliteden taviz verir hale gelirsiniz. O da gelecek için kuruluşların sürdürülebilirliğine bir tehlike yaratır diye düşünüyorum. Tüketiciler olarak gidilecek olan bu yolda demek ki harcamaların kısılması gündeme gelecek. Şu da bir gerçektir ki Türkiye kazandığının üstünde yaşayan bir ülke. Yani tüketiciler olarak da biz öyleyiz, vatandaşlarımız olarak da biz öyleyiz. Tasarrufları doğru biçimde doğru yerlere kanalize etmek konusunda da geçmişten gelen deneyimler pek başarılı olduğumuzu göstermiyor. Bunları yatırıma aktarabilsek, reel yatırımlara dönüştürebilsek belki bugün çok daha farklı durumda olacağız. Müşteri kazanacak, müşteri kazanınca üretici kazanacak, hizmet sektörü kazanacak. Böyle bir döngüyü kurgulamak durumundayız. Orta vadeli programlarda, ekonomi programları da hepsi bu dengeler üzerine oturtulmuştur aslında.
Dolayısıyla tüketici memnuniyeti göstergeleri önemlidir diye bakıyoruz. Biz ikinci çeyrekte birkaç markanın birden yaptık analizini. İşte bunun içinde meyve suları var, içme suları var, damacanalı içme suları, akaryakıt istasyonları var, küçük ev aletleri var ve hava yolları şirketleri var. Yani günlük yaşamda kişilerin çok fazla kullandığı göstergeler. Bunlarda çok ileriye çıkan, geçen seneye göre farklılık yaratan gelişmeleri göremiyoruz. Dolayısıyla bir dengeleme ortamı içinden geçtiğimizi ifade etmek isterim. Tüketiciler açısından, memnuniyet açısından.
Evet, bir süreçten geçiliyor diyorsunuz.
Evet.
Bu anlamda da bazı noktalarda bekle gör olabilir ama tüketim anlamında da akaryakıt olmazsa olmaz gerçeklerden biri. Bir de burada akaryakıt fiyatlarını tabii ki uluslararası normlar çerçevesinde belirleniyor ama son bir haftada pek çok haber duyduk. Benzin fiyatları indi, benzin fiyatları çıktı, <laughs> benzin fiyatları indi. Bu kadar hani kuru da takip ediyoruz, tamam, iki sınırını da takip ediyoruz ama bu kadar hızlı inip çıkması nasıl yorumluyorsunuz?
Şimdi aslında önemli bir noktaya değindiniz. Genelde fiyatlar değiştiği zaman işte hep petrol fiyatlarıyla ilişkilendiriliyor.
Evet.
Aslında ürün fiyatından bahsediyoruz biz benzin ya da motorin dediğimizde. Son dönemde şu oldu. Özellikle benzin fiyatlarında çok sık değişim oldu. Demin bahsettiğiniz gibi. Motorun fiyatlarında o kadar değişim olmadı. Tabii ki petrol ve ürün fiyatları arasında bir korelasyon var. Ama zaman zaman dünyadaki genel arz talep dengesine bağlı olarak bunlar farklılık gösterebiliyor. Son dönemde benzindeki bu aşırı değişiklik tamamen benzin talebiyle ilgili farklı bir dönemden geçiyor olmamızdan kaynaklanıyor. Bu yüzden oldu. Demin Hamdi Bey'in bahsettiği konuya müsaadenizle değinmek istiyorum. Yani tüketici memnuniyetini sağlayabilmek hakikaten bizim sektörde ve uzun süreli ki 8 yıldır biz bu konuda lideriz, çok kolay değil. Burada önemli olan ürün kalitesi ve hizmette farklılık yaratmak. Biz tüketicimizin neler beklediğini önceden tahmin edip ona karşılık vermeye çalışıyoruz. Çok farklı iletişim kanallarımız var müşterimizle aramızda ama biz onu da beklemiyoruz. Müşterimize biz ulaşıyoruz. Hizmetimizden ya da ürünümüzden memnun musunuz diye soruyoruz. Örneğin bir Opet istasyonundan Opet kartla alışveriş yaptığınızda size bir mesaj geliyor. Memnun musunuz değil misiniz diye. Çok fazla da rahatsız etmemek lazım müşteriyi, biliyorsunuz sürekli aramalar olabiliyor.
Memnunsa evet diyor, memnun değilse hayır diyor. Hayır derse hemen aranıyor çağrı merkezi tarafından. Dolayısıyla bu tip farklılıklarla biz tüketiciyi memnun etmeye çalışıyoruz.
Evet. Şimdi aslında memnuniyet dediğimizde fiyatla da çok orantılı olduğunu düşünüyorum. Şimdi IMF'nin son raporundan gördüğümde petrolde 2013 için ortalama 104,5 dolar bir öngörüsü var. 2014 için de 101,4 tahmininde bulunuyor. Sonrasında yavaş yavaş düştüğünü görüyoruz. Sizin de beklentiniz aynı yönde mi?
Genelde o paralelde. Zaten son bir iki yıla bakarsanız petrol fiyatları 90 ile 110 dolar bandı arasında seyrediyor. Nitekim bahsedilen tahminlerde o civarda. Çünkü şu an dünyada arz talep arasında bir denge var. Eğer politik anlamda farklı bir sıkıntı yaşanmazsa dünya genelinde bu arz talep dengesini değiştirecek. Petrol fiyatlarında da ben bu seviyelerde devam edeceğini en azından önümüzdeki sene için düşünüyorum.
Peki. Biraz önce dediniz ki ben hani sordum hula hop gibi bir indi bir çıktı, ne oldu benzin fiyatlarında, hani tamam <coughs> baktığımız aynı şeyler, petrole bakıyoruz, kura bakıyoruz ama bu kez ne oldu dediğimde siz dediniz ki sık değişiklik oldu.
Evet, evet.
Burada benzin talebiyle ilgili.
Evet, evet.
Nasıl açabiliriz bunu, nasıl anlatabiliriz herkese?
Şimdi
Arz talep arasında dünyada bir denge var diyorsunuz.
evet, evet.
İçeride farklı bir durum mu oldu?
Şöyle, yani dünyada asıl benzin tüketen bölge ya da ülke Amerika Birleşik Devletleri. Orası direkt talebi etkiliyor. Orada yaşanan kısa dönemde bir takım değişiklikler ki biliyorsunuz ekonomi anlamında da çok kısa sürede farklı gelişimler yaşandı. Taleple ilgili, stoklarla ilgili farklılıklar bir anda uluslararası fiyata yansıdı. Uluslararası fiyattaki değişiklik de iç piyasada bizim fiyatlarımıza yansıyor, benzin fiyatlarında. Bu nedenle o değişiklik oldu. Örneğin motorinde böyle bir şey olmadı çünkü genel motorin talep eden Avrupa ve dünyanın diğer bölgelerinde böyle bir farklılık yaşanmadı.
Evet, Amerikalı tüketici çok talep edince bizim benzin fiyatımız yükseliyor.
Evet, bir anda <laughs> talep artınca yükseliyor, düşünce düşüyor. Doğru.
Peki. <laughs> Burada o zaman Amerikalı tüketici ile Türk tüketici dediğimizde nasıl bir paralellik var mı yok mu? Başta söylediğiniz aslında orada bir mutsuzluk durumu vardı. Biz daha memnunduk ama son ikinci çeyreğe baktığımızda bizim de yerinde saydığımızı gördük.
İyi. Yerinde. Evet, değiş.
Değişmediğini gördük en azından memnuniyet oranımızı. Bugün için ne diyebiliriz? Hani üçüncü çeyrek sonrasında dördüncü çeyrek öngörüleriniz nasıl geliyor? Amerika ile ne kadar paralel gidiyoruz? Onlar da bu ara çok mutlu değiller.
Evet, yani o bir yansıma var.
<laughs> Epey kapandı.
Kongredeki çekişmeden dolayı bir yansıma var ama bunlar ekonominin genelini etkileyecek hususlar olduğunu düşünmüyorum.
17 Ekim belirleyecek ama.
Yani
Değil mi? 17 Ekim çok net.
Doğru.
Evet, yani bir anlaşma mutlaka çıkacaktır. Öyle sürmez o. Kalıcı etkisi olacağını düşünmüyorum ama gördüğümüz gibi işte küresel boyuttaki işler bile Türkiye'deki ekonomiyi etkiliyor, Türkiye'deki üretimi etkiliyor, Türkiye'deki tüketiciyi, müşteriyi etkiliyor. Artık küçük bir dünyada yaşamıyoruz. Yani dünya büyük bir köy haline geldi. İletişimdeki gelişmeler, her şey öyle noktaya getirdi ki alışveriş tercihlerimizi yalnız fiyat değil başka unsurlar da etkiler hale geldi. Şimdi pek çok Anadolu'ya gittiğimizde de görüyoruz biz. Yerel markaları satan esnaflar karşılarında dev gibi AVM'ler çıktı ortaya. Küresel rekabeti birebir hissediyor. Küçük esnaf dahi hisseder hale geldi.
Hı hı.
Aynı enstrümanlarla baş edebilir mi? Bunlara yaklaşabilir mi? Dolayısıyla bu sürecin Türkiye içindeki başarısına bağlı diye bakıyorum. Bu geçiş sürecinin başarısına bağlı. Ben bir dengeleme döneminden geçeceğini düşünüyorum Türkiye'nin içinde bulunduğumuz koşullar çerçevesinde. Dolayısıyla belki önümüzde seçim dönemleri de gelecektir. O zaman belki bu kısılmış olan kaynakların seçim ekonomisi nedeniyle biraz salıverilmesi de söz konusu olabilir.
Hı hı.
Yani Türkiye'de geçmişte bunun örnekleri çok oldu. Tabii bütün bunlar piyasayı etkileyecek olan unsurlar, tüketicileri de etkileyecek olan unsurlar. Tasarrufa yönelebilecek mi Türk tüketicisi? Biraz zor. Zaten biz hep limitlerde gidiyoruz. Ancak milli gelirimiz 17 bin dolarlara, 20 bin dolarlara çıkarsa o zaman tasarrufumuzda değişiklikler olacaktır diye bakmak lazım.
Evet, orta vadeli programa baktığımızda 2014 için %4 öngörülen büyümenin de 2,5'luk kısmının tüketimden gelmesi de zaten öngörülüyor. Hani bir anda o model ne kadar değişebilir, o da bir başka konu.
Evet.
İzleyicilerimizden Mert Bal bir tweet atmış. Esprili de gelebilir, uygulanabilir de bir önerisi var. Akaryakıtla ilgili diyor ki, ben zamdan korunmak için en fazla bir depo benzin alabiliyorum. Oysa bankadan 5 depo benzin alsam, kartıma yüklenen 5 depo benzini bittikçe anlaşmalı istasyondan doldursam iyi olmaz mı?
<laughs> Aslında fikir olarak kötü bir fikir değil.
Ön ödemeli. Değil mi?
Zaman zaman biz de düşündüğümüz bir model ama o fiyatı sabitlemek için tabii onu düşünüyor. Onu yapabilmek için farklı enstrümanlar uygulamak gerekiyor. Bu şuna benziyor, yani taksitle alışveriş yaptığınızda bir fiyat farkı uygulama gibi bir şey olur ancak yani siz bugünden o fiyatı sabitlemek isterseniz hani vadeli opsiyon piyasaları gibi farklı bir fiyatla, aynen, çünkü bir hedging maliyeti olacak.
Değil mi? Hedge etmek ya da.
Onun için yani fikir kötü değil ama uygulanabilirliği mümkün değil. Çünkü o fiyatı ödemek istemeyecektir. Çünkü bir işte risk maliyeti olacak onun için.
Maliyeti çıkacak. Normal koşulda da eşitlenecek belki de.
Tabii, tabii, aynen.
Ama dediğiniz gibi fikir fena değil yani.
Evet. <laughs>
Belki bir gün bakarız bu böylesi bir kampanyada karşımıza çıkar.
Olabilir, olabilir. <laughs>
Değil mi? Şimdi önümüzdeki dönem dediğimizde yıl itibariyle değerlendirebiliriz. Şimdi hep diyorum ikinci çeyreği biz konuşuyoruz. Müşterinin memnuniyeti diyoruz. Burada Türk tüketici, Amerikalı tüketici nasıl mutlu oldu ya da hizmeti nasıl aldı, aldı mı, tasarruf, bunları söyledik de geçtiğimiz yıllarla kıyasladığımızda bir farklılık görüyor musunuz siz? Ne dersiniz Hamdi Bey?
Tüketici memnuniyetlerinde elbette ki kuruluşlarımızın çok özel çabaları var. Yani bu şundan ileriye geliyor, müşteriyi kaybetmek korkusundan ileriye geliyor, pazarını kaybetmek korkusundan ileriye geliyor. Bunun için çaba gösteriyorlar. Her işletmede bu var. Aksi takdirde eriyip gitmeleri söz konusu olacaktır. Dolayısıyla genel trend seviyesini korumakla beraber 76'lı seviyeler aslında iyi rakamlardır. Yani biz bunu 81 ilde yapıyoruz. Yani her dönem itibariyle de 7 bin 8 bin kişiyle konuşularak çıkıyor bu anketler. Müşterinin beklentilerine, algılamasına, tekrar almayı.
Mesela kurun seviyesiyle biz çok ilgiliyizdir. Oradan moral buluruz ya da nereye gittiğini anlarız. Yani genel olarak baktığımızda, tüketici olarak baktığımızda, vatandaş olarak baktığımızda kur bizim dikkat ettiğimiz noktalardan biridir, değil mi?
Evet.
Altın da bir başka açıdan öyledir. Bu anlamda mesela bunu da sorguluyor musunuz? Hani kurla birlikte memnuniyetin, moralin hangi noktaya gidiyor?
Evet, yani bu biz sorgulamıyoruz ama o kadar açık parametreler var ki yani tüketici şeylerine kur yükseldi alışları durdururuz. Yani genel tüketici davranışları içerisinde ama düştüğü zaman da hemen alışveriş işine gireriz.
Hı hı.
Yani 2000 lira bir kritik seviyedir. Değil mi? Baktığımız zaman işte dolar bunu geçti. Yani 199, 1.99 olduğunda ne oluyor? Bir kuruş neyi fark ediyor? Psikolojik bir duvar var orada. Onu aşınca farklı davranıyoruz, aşağıya inince farklı davranıyoruz. Tabii bu Türkiye'nin temel konularından biri de cari açıktır.
Tabii.
Bu şeyi etkiliyor, yani cari açığı etkiliyor. Ekonominin dengelerini bozuyor. Tüketici de bunun korkusu içerisine giriyor. Bunun içinde işini kaybetmek var. İşsizlik artık küresel rekabet ortamında sosyal politikalara uygulamak da çok kolay.
İşletmeler açısından, devlet açısından zorluklar var. Dolayısıyla bütün bunlara dikkat eden bir ince çizgi içerisinde gidiyor ekonomi. Son 2 yıl böyle bir trend izliyoruz gibi geliyor bana.
Evet, son derece önemli. Siz nasıl bir trenddeyiz diye düşünüyorsunuz? Biraz önce kuru dedim. Mesela o seviyelerin aşılmasıyla birlikte tüketicinin akaryakıta talebi doğrudan etkileniyor mu? Bunu gözlemliyor musunuz?
Şimdi aslında demin de konuştuk, Hamdi Bey de bahsetti. Hakikaten psikolojik bir sınır. İşte benzinde 5 lira. O eşik aşıldığı zaman kısa süreli bir etki mutlaka oluyor. Fiyat artışlarında mutlaka oluyor. Ama zaman içerisinde bu etkileri gittiğini görüyoruz. Bizim sektörümüz genelde ekonomi büyümesine paralel ya da bir çıt yukarıda büyüyen bir sektör aslında. Dolayısıyla yani tüketim anlamında müşterilerimiz zaten hani zorunlu bir tüketim maddesi, o alışverişi yapmaya devam ediyorlar. Bu sınırlar aşıldığında ufak etkilemeler oluyor. Hatta zaman zaman trafikte belki görebilirsiniz onları. Ama Hamdi Bey'in dediği gibi 5 lira ya da işte 4.90 olduğu zaman aslında tüketici açısından cebinden çıkan para, ödediği para açısından çok önemli bir farklılık olmuyor. O nedenle tamamen psikolojik bir etki kısa süreli oluyor diyebilirim.
Hı. Yıl sonu hedeflerin sizin açınızdan revizesi söz konusu mu yoksa hedefler tutuluyor mu?
Biz şöyle, biz aslında Opet olarak hep sektörün üstünde büyümeyi geleneksel hale getirdik son 10 yıldır. Müşterilerimiz sayesinde sağ olsunlar, huzurunuzda teşekkür ediyorum. Yıl sonu hedeflerimiz bizim zaten çok yani ekonominin ve akaryakıt sektörü büyümesinin üzerindeydi. Bizim sektörümüz %5 civarında şu an büyümüş gözüküyor ilk 8 ayda. Opet olarak biz %8 büyüdük. Biz bu büyümeyi yıl sonuna kadar devam ettirebileceğimizi, hedeflerimizi tutturacağımızı düşünüyoruz.
Ben de sizlere çok teşekkür ediyorum. Böyle önemli süreçte tüketicinin tarafına da diğer yandan üretici tarafına da, daha doğrusu işveren tarafına da ve dengeler tarafına da bakmamıza yardımcı oldunuz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler diyorum. Opet Genel Müdürü Cüneyt Ağca ve KalDer Yönetim Kurulu Başkanı Hamdi Doğan, çok teşekkürler.
İyi yayınlar.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Kısacık araya gidiyoruz. Aranın ardından piyasaları konuşuyoruz.